Evet, merhaba arkadaşlar. Türkiye Milli Takımı bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde Euro iki bin yirmi birde, ben yirmi bir demeyi tercih ediyorum. Türkiye Milli Takımı'nın yaşadığı ağır hezimeti, bu rezillik sonucu değerlendireceğiz biraz. Hatta az önce de Şenol Güneş bir basın toplantısı yapıyordu. Neko, ben ilk bir saatini falan dinledim. Devamında dedim yani çok bir şey anlatmayacak herhalde. Programı çekmeye başladık. En sonunda bunu çekiyoruz. Bu sırada bitirmiş e, toplantıyı. E, gerçekten çok ilginç demeçler var. E, Yiğit, ne söylemek istersin? Öncelikle şey değerlendirelim. Demeçlerden önce e, Euro iki bin yirmi biri değerlendirelim. Ardından e, Şenol Güneş üzerinden bir değerlendirme yaparız.
Açıkçası tüm, tüm dünya ve Türkiye halkı yani Türkiye'den şey olmasını bekliyordu. Başarılı olmasını bekliyordu. Hatta underdog takım olarak nitelendiriyordu tüm dünyada.
Abi Dark Horse diyorlardı. Dark Horse lafı da yeni çıkmış ya. Eskiden underdog derdi herkes.
Aynen, Dark Horse falan diyorlardı. Ama yani evdeki hesap çarşıya uymadı. Açıkçası yani İtalya maçında oynanan oyun, sonra Galler maçında yenilen goller ya da oynanan oyun. Yani hiç iyi değildi. Açıkçası yani bu takım elemeleri geçip buraya nasıl gelmiş hatta dedirttirdi tüm dünya. Şenol Güneş'in demeçlerine de gelecek olursam buradan, yani Euro iki bin yirmi felaketinden sonra yani istifa etmesini beklediğimiz toplantıda bana göre yani eleştirilerin yönünü değiştirmek, hatta mağdur konumuna düşmek için çaba sarf etti yani bütün basın toplantısı boyunca. Açıkçası ben konuşmasından hani yola çıkarak neden kötü bir turnuva geçirdiğimiz sorusuna bir yanıt bulamadım. Ee, aksine oyuncuları suçlamasını görüyorum yani. İşte yok mental olarak kaldıramadı, yok turnuva turnuvada şeyde işte antrenmanda kavga çıktı, bilmem ne oldu, o yeterli değildi, bu yeterli değildi, bu sakattı, şu sakattı. Yani bunların örneğini veriyor. Açıkçası ben bunların futbolda yerinin olduğunu düşünmüyorum artık. Yani taktik, teknik açıdan bana biz neden kötü bir turnuva geçirdik bunu anlatmasını istiyorum.
Ee, ben de o zaman şöyle alayım sözü. Şimdi Şenol Güneş dönemi milli takımda ne zaman başladı? Lucescu gitti. Şenol Güneş geldi takımın başına. Avrupa Kupası elemeleri, Fransa'yı yendiğimiz zamanlar falan. Bu Euro iki bin yirmi başlamadan önce Şenol Güneş'in milli takımdaki dönemi baktığımız zaman gerçekten çok iyi bir dönem gibi gözüküyordu. Ama Euro iki bin yirmide öyle rezil, öyle hani utanılacak bir performans gösterdik ki. Ha, bu arada kimse utanmayın arkadaşlar. on bir tane oyuncu, bir tane teknik direktör orada kötü oynuyor diye sizin utanmanıza gerek yok. Ben gram utanmıyorum da. Beni hiç ilgilendirmez. Ee, böyle rezil bir performans sergilendi. Ya o zaman demek ki bir turnuvada bir şey oldu. Hani çünkü sen bu kadar kötü bir teknik direktör değilsin.
Gelmişsin burada üç maçta üçünde de rezalet oynuyorsun. Ee, şimdi maç maç gidelim. İtalya maçı oynandı maç. Ee, Yiğit falan o maçtan sonra çok sinirlendi ama ben İtalya maçından sonra o kadar şeye bakmıyordum açıkçası. Hani evet gerçekten oynamamız gerektiğinden de daha kötü oynadık. Ee, İtalya bizi gerçekten mahvetti ve şimdi görüyoruz finale çıktılar. İtalya çok iyi bir takım. Ee, biz oynamamız gerekenden daha kötü oynadık. Neredeyse hiç hücum yapmadık. Yani tamam kapançık oynarsın da kapan kapan olmaz. Yapmadık. Dedik neyse İtalya maçı, sonraki maç Galler maçı, bir şeyler olur falan. E, Galler maçı geldi. Galler bizi mahvetti ya. Galler bize karşı üç nokta yedi X G beklenen gol ile oynadı. Bakın üç nokta yedi X G ile sekiz gol atılır arkadaşlar. Bu X G öyle bir X G'dir.
Tabii ancak yani kaç olması gerekiyor? Yani yirmi şut falan iki X G falan yapıyor. Biz o zaman yani yirmi beş tane şut falan görmüşüz kalemizde neredeyse. Ve bunların çoğu da isabetli şut.
Yani çok çok yakın, çok basit şeyler yapıyorlar. Bale e, arkaya Ramsey'i kaçırıyor. Sayı atıyorlar. E, sayı diyorum bak. E, gol atıyorlar.
Ya ben, ben şöyle şöyle söyleyeyim. Yani Galler'in araya Ramsey'i kaçırması kadar bol bir şey yok. Yani bundan önceki Galler'in katıldığı bütün turnuvalarda zaten Galler'in oyun planı buydu. Sen eğer bunları zaten analiz edemiyorsan, çevrendekiler analiz bunu edemiyorsa sana, bunu aktaramıyorsa, söyleyemiyorsa, sen de bunu oyunculara aktaramıyorsan zaten burada bir kopukluk var demek. Burada bir hata, problem var. Yani çıkıp da bir teknik direktör şey demez. Seninle az evvel de konuştuk yani. İtalya maçından önce İtalyan futbolcuların nasıl ısındıklarını izledim. İşte çok hırslılar. Isınmada saldırıyorlar. Maçta atılacak yaparı ısınmada atıyorlar. Yani maça hızlı başlayabilirler demiş. Nitekim de başladılar. Yani bunu Sayın Hocam, yani İtalyanların maça hızlı başlamak istediklerini zaten cümle alem biliyor. Bir kere kendi evlerinde başlıyorlar turnuva. İki, zaten bütün turnuvaya hırslılar ve bu turnuvaya yenilmezlik serisiyle gelmişler. Kafaları turnuvayı kazanmakta. Yani biz senden turnuva anılarını anlatmanı beklemiyoruz ki. Yani sen şu anda bize şey gibi yapıyorsun. Sen Türkiye Milli Teknik, Teknik Direkt, Milli Takımın teknik direktörü değilmişsin de FIFA'nın böyle işte tarafsız bir yorumcusu gibiymişsin. Yani hocam bize teknik taktik anlat birazcık ya. Bu başarısızlığın nedeni ne? Neden oyuncu tercihlerinde başarılı olamadın? Neden İtalya maçında başarı gösteremedin? İtalya maçı hedef maçımız değildi. Gerçekten de değildi. İtalya maçından bir sonuç beklemek zaten hani abesle iştigaldi. Ama Galler ve İsviçre maçında bir şeyler beklerdik yani. Hani en azından futbol oynamamızı beklerdik. İkisinde de hiçbir şey yapmadık. Dediğin gibi üç nokta sekiz X G çok fazla. Yani Galler gibi bir takıma karşı çok fazla. Savunması ilk planda olan takıma karşı üç nokta sekiz X G veriyorsan zaten senin bu turnuvada başarılı olma ihtimalin yok.
Kesinlikle. Ben şöyle yapayım. Şimdi ee, bu e, başarısızlık Şenol Güneş açısından biraz temizleyecek iki açıdan bahsedeceğim. Ondan sonra devam edeceğim kötü olduğu açılara. Bence gerçekten de yani Türkiye milli takımı turnuvanın yaş olarak en genç milli takımıydı. Mert Günok'la şeyi çıkarırsak, e, Burak Yılmaz'ı çıkarırsak en yaşlı oyuncu yirmi altı yaşındaydı. E, gerçekten çok tecrübesiz. Bu çok doğru. Bu kesinlikle bir faktör olmuştur. E, bunu verebilirim. E, bir okey olarak. Onun dışında dediğim gibi Şenol Güneş'e e, şey yapmak için, aklamak için sen öncesinde şeysin yani Fransa'yı sen yenmişsin. Ondan önce Norveç, Hollanda maçlarını sen kazanmışsın. Avrupa Kupası'nı da sen getirmişsin. Dünya Kupası elemelerine iyi başlamışsın. Senin bir iyi bir tarafın var ama hocam ne oldu burada ya? Yani bütün Türkiye senden ya istifa etmeni bekliyor ya da hocam bana neden istifa etmemen gerektiğini söyle diyor. Sen bunun için basın toplantısı yapıyorsun. Basın toplantısında söylediğin şeyler yani hiçbir şey açıklamıyorsun. Medyaya sallıyorsun. Üzerimize çok baskı yaratıldı ya falan. Ne yapacaktı? Ne, ne beklese ya? Medya böyle bir şeydir hocam. Yani üzerine baskı yaratır. Senin yapman gereken baskıyı kontrol etmek.
Ya, Ya ben çok sert konuşmak da istemiyorum. Sen beni tetikliyorsun la ama yani Şenol Güneş'in yapmak istediği şey alenen hani milleti salak yerine koyan bir insanmış gibi davranmak istiyor şu an. Yani ya şey falan diyor bak bu maaş muhabbetine de ben çok girmek istemiyorum ama gerçekten hani daha önce de yapıldı. Ya ben dövizle maaş almıyorum. Yani senin eline illa hani o maaşın döviz ya da hani euro olarak ya da dolar olarak geçmesine gerek yok ki. Senin aldığın para belli. Sen sözleşmende senin kaç yazıyordu? Kaç milyon euro maaş alıyor? Ben gerçekten bilmiyorum. üç nokta iki falan mı diyorlar? üç, üç milyon diyorlar ya da üç milyon diyorlar.
diyorlar. Genel olarak söylenen üç.
E, tamam hocam sen o zaman şimdi otuz milyon T L alıyorsun. Bu T L ya da euro olarak fark etmiyor ki.
Ya ben para konusunda şunu söyleyeyim. Bence aldığı paranın başarısızlığıyla hiçbir alakası yok. Aldığı parayı bence kupayı kazansa bile fazla para. Buna itiraz edilmesi lazım. Başarısız oldu, o zaman üç milyon vermeyelim. Başarılı olsaydı verelim diye bir şey olmamalı. Bence bu şeyden bağımsız olmalı. Sonuçta bu para benim vergimle veriliyor kardeşim. Öyle değil mi? Şenol Güneş'in maaşını ben vergilerimle ödüyorum ya.
Tabii canım.
Ben aldığım, sokaktan aldığım çikolatadan verdiğim K D V Şenol Güneş'in maaşına gidiyor kardeşim. O zaman sen bana hesap vereceksin.
Aynen öyle.
Sen çıkıp oraya yok medya bize çok baskı yarattı. Ne yapacak? Ne yapacak? Medyanın işi bu. Medya tabii ki de e, beklenti yaratacak. Sen beklenti sen kendin arttırdın zaten. Ki bu beklenti sadece kendi Türkiye, kendi kendimizi gazlamamız da değil. Yurt dışında vesaire yapılan incelemelerde, araştırmalarda Türkiye gerçekten yani sürpriz yapabilecek bir takım olarak görülüyordu. Ve bakın, Ve yapabilir de.
Ki yapabilir de. Ki yapabilir
Bakın e, İsviçre çeyrek finale çıktı. Fransa eledi. Bak İsviçre'ye geçiyorum. Galler'in gittiği yolda biz olsak eğer o Avrupa Kupası elemelerindeki Türkiye Galler'in gittiği yoldan gidiyorsa yarı finale çıkman işten bile değil. Böyle bir imkanın varken neden böyle oldu hocam sorusuna cevap olarak bak Bir şey dedi, ben şok oldum o lafta. Ben dedi takımı ilk defa böyle gördüm dedi. Ne yapacağımı şaşırdım dedi. Ne? Hocam sen de ilk defa görüyorsan, sen de buna ne yapacağını bilmiyorsan artık bırak o zaman ya. Yani ben takımı ilk defa böyle gördüm.
Ya,
Nasıl düzeltmeyi düşünüyorsun sorusuna verdiği cevap tekrar çalışıp konuşmaktan geçiyor. Hadi ya. Gerçekten mi hocam? Çalışıp konuşunca oluyor mu? Tamam mı o zaman?
Ya bir de, Bir de yani bir de şey var.
Öyle yapalım.
Şey muhabbeti var. İşte milli takım tecrübesizdi. İlk turnuvasıydı bu kadar. Hocam şimdi kusura bakma da.
Hocam, tamam da en kötü takımı oldun turnuvanın be.
milli takım, milli takım
Tamam da yani.
Hayır abi. En kötü takımı da geçti. Ne biliyor musun? Milli takım dediğin şey zaten en tecrübeli futbolcuların toplandığı alandır zaten. Bu neyin tecrübesi daha? Senin elinde oynayan Kaan Ayhan, İtalya Serie A'da oynayan topçu. Ozan Kabak, Premier Lig'de oynayan topçu. Merih Demiral, Serie A'da oynayan topçu. Mert Müldür, Serie A'da oynayan topçu.
Ya ben bunu bir yere kadar
Yani daha neyin tecrübesi hocam?
Ben bunun bir yere kadar doğruluğuna katılıyorum.
Neyin tecrübesi?
Milli takım tecrübesi farklıdır çünkü yani gerçekten böyle büyük turnuva oynamak farklı bir histir. Buna yani biraz katılıyorum. Tam da prim vermek istemiyorum. Ee, ama bunun arkasına sığınıp diyemezsin. Bunun arkasına sığınıp benim suçum yok diyemezsin. Bütün toplantı boyunca, bütün basın toplantısı boyunca söylediklerinin alt metni işte oyuncular e, istediğim performansı vermedi.
Ha.
Kaleci güzel pas atamadı. Şu koşamadı. Yok Rı- Rıdvan'ın morali bozuk.
Ha. Şimdi, şimdi ben onu şimdi ben onu söyleyecektim.
Yok Taylan sakat.
Sen şimdi
Yok medya gazlıyor. Tamam ben bitireyim sana vereyim. Yok medya gazlıyor.
Tamam.
Yok şu yok bu. E hocam sen ne yaptın? İşte biz de bir şeyler yapabilirdik. İşte biz de biraz kötüyüz de daha iyi Dünya Kupası'nda bana verin. Yani hocam ben bir senin vergilerinle senin işverenin olarak söylüyorum. Ben bu basın toplantısında senin açıklamalarından memnun değilim, razı değilim.
Ya şöyle bir şey. Bir de tuttu. Diyor ki ben öz eleştiri yapacağım. E yaptığı öz eleştiri milli takım futbolcuları basının önüne attı. Şimdi bu oyuncuları kadroya alan sensin. Bu arkadaşlar şimdi sen bir daha sen çağırdığın zaman hangi futbolcu sana güvenir? Böyle bir ortam.
Kesinlikle. Ya Fatih Terim'de de iki bin on altıda aynısı olmuştu.
Şimdi ben mesela
Yine aynısı oldu. Türkiye milli takımı gerçekten beceremiyor demek ki bu işi yani.
şimdi, şimdi ben mesela Rıdvan Yılmaz'ın yerinde olsam, Taylan Antalyalı'nın yerinde olsam, iki tane isimden bahsettiğimi söylüyorum bu basın toplantısı. Şimdi ben Rıdvan Yılmaz yerinde olsam bana yediye yedide sadece başarılı olduğu yer yediye yedi idman. Şimdi ben nasıl güvenebilirim böyle bir hocaya? Nasıl milli takıma gelebilirim rahat rahat? Ya da Taylan Antalyalı. Taylan Antalyalı diyor ki Taylan Antalyalı diyor işte buraya sakat sakat niye geldin kardeşim? E o çocuk şimdi Şampiyonlar Ligi elemesi var ve orada oynamayacak Taylan. O maçta P S V maçında oynamayacak. Milli takıma fedakarlık yaparak geldi. Fedakarlık yaptığı için mi sen basının önüne atıyorsun Sayın Şenol Güneş?
Şimdi bunun adı kötü niyet değil de ne? Senin yaptığın öz eleştiri, öz eleştiri diye adlandırdığın şey kötü niyet değil de ne? Bunu birinin açıklaması yapması gerekiyor. Yani tamam, gerçekten oyuncuların sahaya çıkarken idmanlarda moralinin bozuk olduğunu görebiliyorduk vesaire, bir sorun yaşandığı belliydi de yani hiç kimse de bu, bu moral bozukluğunu İtalya maçının üstüne atmasın. Milli takımda demek ki daha fazla, daha büyük problemler var. İta- sadece İtalya maçıyla bu anlatılamaz çünkü İtalya o kupanın favorilerinden birisiydi.
Abi, Kupanın favorisi evinde oynuyor, çok iyi oynuyor.
oraya gelir.
Abi bir de bir maçta moralin bozulacaksa futbol oynama zaten ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani öyle.
Yani senin görevin o teknik direktörü sadece taktik vermek de değil. Bak taktik yönünü zaten geçiyorum, ona hiç girmiyorum. Yani çok büyük problemler var. Zaten senin görevin bu. Takımın moralinin bozulmamasını sağlamak. Takımı bir arada tutmak. Yani sen çıktın orada kendini aklamaya çıkıyorsun.
Yani-
Medyaya sallıyorsun, oyuncuya sallıyorsun. İşte e, çok bize çok eleştiri, ağır eleştiriler geliyor. Hocam ne yapacağız? Sen turnuvanın Kuzey Makedonya'dan sonra en kötü takımı olmuşsun. Dark Horse olman beklenirken e, hocam yani tabii ki de eleştireceğiz. Tabii ki de mahvet yani çok o kadar normal ki medyanın Şenol Güneş'i mahvetmesi. Hatta bence az bile yapılıyor.
Ya ben şöyle söyleyeyim, son olarak da şunları diyeyim. Şenol Güneş'in basın açıklamasındaki tek beğendiğim kısım Emre Belözoğlu ile ilgili düşünceleri, Emre'ye yer verecek olması milli takımda bundan sonra. Oraya bir çehre katacaktır bence. Onun haricinde aynen onun haricinde de e, basın toplantısını ben beğenmedim.
Emre Belözoğlu kabul etmiş mi?
Bir öz eleştiri değil bu basın toplantısı. Günah çıkartmadır. Onun haricinde de değerli basın mensupları arkadaşlarımız da açıkçası e, çok gereksiz ve e, önemsiz sorular soruyorlar. E, aslında çok daha üstüne gitmesi gerekiyordu basın bu arkadaşlarımız. E, kesin cevaplar alması, almaları gerekiyordu. E, ama tabii biliyorsun burası Türkiye. E, burada bildiğin gibi abi e, düzgün soru soran insanlar da yok yani.
Evet evet. Kesinlikle. Kesinlikle yani. Ne diyeyim? Dediğim gibi özet bu yani. Kendi aklamaya çıktı ama bize ikna edemedin hocam. Bence biz de Dünya Kupası'nda olmamalısın. Ee, bunu söyleyelim. Ekleyecek bir şey yoksa Yiğit bitirelim.
Benim ekleyecek bir şeyim yok. Sadece yani milli takımın bulunduğu durumdan üzgünüz ikimiz de.
Tamamdır. Tamamdır. Ee, arkadaşlar e, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, ilk programımızı çektik bugün. Normalde e, evler çekmeyi düşünmüyorduk. E, farklı bir planımız vardı. Fakat hava muhalefeti nedeniyle evlerden online bir şekilde çektik. E, teşekkür ederim hepinize dinlediğiniz için. E, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımızdan, video programımızı, e, videolarımızın e, akışını merak ediyorsanız e, Instagram, Twitter ve Facebook adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Haftaya yine aynı programda bu saatte görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.